Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü mevzumuz Kur'an bize yeterli mi? Elbette ki Kur'an bize yeterlidir. Ama Kur'an bize yeterlidir demek, meal bize yeterlidir demek değildir. Bugün bunu ispatlayacağım. Yani bazı çevreler Kur'an bize yeterlidir deyip yani meallen yetiniyorlar. Meal bize yeterlidir şeyine geliyorlar. Halbuki meal ile Kur'an arasındaki farkları burada sert edeceğim, sergileyeceğim. Yani Kur'an bize yeterlidir demek, meal bize yeterlidir demek değildir. İkisinin arasında uçurumlar vardır. Bakın ben size şöyle anlayabileceğiniz bir dilde izah edeyim. Meal ile Kur'an arasındaki farkları böyle size izah edeyim anlayacağınız şekilde. Namazda meal okunmaz. Namazda meal okunduğu zaman namaz olmaz. Namazda Kur'an'ın Arapçası okunur. Meali okunmaz. Neden? Çünkü meal eksik manadır. Meal eksik mana olduğu için namazda e, namazda meal okunmaz, Arapça okunur. Efendim bir ölmüş e, akrabanız var diyelim. Diyelim Kur'an okuyacaksınız. Ona meal, meal okunmaz. Ölmüş akrabanıza ne okur? Kur'an okursunuz. Siz Fatiha suresinin mealini okumazsınız. Fatiha suresinin kendisini okursunuz. Bu ayrı meseledir. Ayrıca meallen diyelim meal okudunuz. Kur'an'ı baştan sona mealini bitirdiniz. Hatim sayılmaz. Yani meali bitirmek hatim sayılmaz. Bunu da çok iyi anlayalım. Yahut meale abdestsiz dokunabilirsin. Meal abdestsiz eline alabilirsin. Ama Kur'an'ı abdestsiz ele alamazsın. Çünkü meal ile Kur'an iki ayrı şeydir. Yani meal, meal nedir peki? Meal Kur'an'ın Arapçadan Türkçe'ye kısaca çevrilme karşılığıdır. Bizatihi kendisi değildir. Bunu anlayalım. Ha, bunu anlamak çok zor değil. Meal Kur'an'ın Arapçadan Türkçe'ye çevrilmiş, çevrilmiş hali, tam mana verilmeden, tam mana verilmeden eksik bir şekilde çevrilmiş halidir. Yani Kur'an'ın kendisi değildir meal. Bunu şöyle ben izah edeyim sizlere. Ee, bir misalle. Mesela meal nedir? Meal Ali bahçeye gitti. Meal ne? Meal Ali bahçeye gitti. Ali kimdir? Bahçe nerededir? Ali bahçeye niye gitti? Bahçede ne var? Ali bahçeye niçin gidiyor? Mesela dünya kadar burada soru vardır. Meal Ali bahçeye gitti ama ne şekildir? Ali kimdir? Bahçe nedir? Gerçekten bahçeye gitti mi? Gidilmedi mi? Dünya kadar mesela meal kısaca söyler geçer. Ama tam karşılığı değildir. Bunu bilelim. Ankebut suresinde Allah Azimüşşan Hazretleri buyuruyor ki Tilki emsal nedribuha estağfirullah tilki emsal nedribuha ve ma yaqiluha illel alimun. Biz bu meseleleri anlatıyoruz. Anlatıyoruz. Yalnız ancak alimler aklederler. Yani sadece bu meseleleri alimler aklederler. Peki diğer ayet buna ne diyor? Diğer ayet buna ne diyor? Diğer, diğer ayette buna diyor ki Estağfirullah. Fes'elu ehle zikr in kuntum la te'alemun. Bilmiyorsanız ilim ehline gidin. Zikir ehline gidin. Bilmiyorsanız zikir ehline gidin diyor. Yani meseleleri alimler, bakın iki ayeti birleştirelim. Bazı meseleleri, birçok meseleleri alimler aklediyor. Diğer ayeti kerimede buyuruyor ki ehline gidin, ilim ehline gidin. Yani siz bu meselelerin hepsini anlayamazsınız, ilim ehline gidin diyor ayeti kerime. Yani ehline gidin. Ayeti kerime şunu demiyor. Bir meseleyi e, bir şey mi soracaksınız? Açın meale bakın, açın Kur'an'a bakın demiyor. Meal diyor ki işi ehline götürün diyor. Yani Kur'an'ı iyi anlayan adama gidin diyor bir şey olduğu zaman. Meale gidin demiyor. Hani bura çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü bazı kesimler mealde böyle diyor. Ya o mealde böyle diyor. Meal şöyledir. Adam meal ile artık sapla samanı birbirine karıştırmış. Yani istediği şekilde sen Kur'an'ı istediğin şekilde meallendirirsen vay başına gelenler, vay başına gelenler. Niye? Ben şöyle size söyleyeyim. Mesela bir kısım kişiler çıkmış Kur'an'da namaz yoktur diyor ya. Adamlar namaz yoktur diyor. Namaz namaz. Kur'an'da namaz yoktur. Kur'an'da geçen Allah'ın namaz kıl dediği o yerler Allah'ın bize dua edin. Hani mealini adam dua diyor. Bakın gördünüz mü? Sen ilmi, sen Kur'an'ın belagat ilmini, hadis ilmini, kıraat ilmini, lügat ilmini alır bir kenara atarsan sen ne olursun? Bir tek kişi meal ile adam diyor ki benim için diyor burada mealde demek istiyor ki şey yapın. Allah'a dua edin. Namazı çıkarıyor. Namazı, namazı düşünebiliyor musunuz? Adam namazı çıkarıyor. Bu yüzden meal eksik mana, eksik anlatımdır. Yahut şöyle söyleyeyim. Ayet-i kerimede yine buyuruluyor ki bir ihtilafa düştüğünüz zaman kime gidin? Allah'a ve Resulüne gidin. Bir ihtilafa düştünüz. Diyelim bir ihtilaf oldu aranızda. Allah'a ve Resulüne gidin. Allah'a da gidin demiyor sadece. Bir de Resulüne gidin diyor. Sadece Allah'a gidin demiyor. Ne diyor? Resulüne de gidin diyor. Bu da çok önemli bir mana, çok önemli bir şey. Yani Allah'a gidin, Kur'an'a gidin ne demektir? Sadece Arapçasına gidin demiyor. Bak burayı, burayı, burayı da çok iyi anlayalım. Sadece Arapçasına gidin demiyor. Kur'an'a gidin demek, Arapçasına gidin demek değildir. Kur'an'a gidin demek, Kur'an'ın belagatına gidin. Kur'an'ın Arapçasına gidin. Kur'an'ın kıraatına gidin. Kur'an'ın lügat ilmine gidin. Kur'an'ın usul ilmine gidin. Kur'an'ın ince detaylarına gidin demektir. Yani Kur'an'a gidin. Kur'an'a gidin demek açın meali bakın demek değildir. Yani buna bu şekilde yalın bir mana, yalın bir şey veremezsin.
Adam sadece orada ben meali alırım, ben mealden anlarım. Ben meali, ben Kur'an, ben Kur'an'ı sadece bir adamın Arapçadan anladığı kadarını, kadarını, kadarını anlarım demek istiyorsun. Ve meal, açın Google'a bakın isterseniz, açın Google'a bakın. Yüzlerce meal vardır. Herkes bir şey anlamış. Peki sen hangi meale gideceksin? Bir de o var. Sen hangi meale gideceksin? Sen meale git. Hadi git meale. Kimin mealine gideceksin? Aç bakalım. Bin bir türde meal var. Ne yapacaksın? Ee, yani bu samimi, doğru dürüst bir söz değildir meale gidin demek. Meale gidin demek doğru, dürüst, samimi bir söz değildir. Çünkü meal eksik mana ve eksik anlatımdır. İnşallah alem diyelim, biraz olsun meramımız anlaşılmıştır.